Gel.
Kedi ha, hala kızıyor herhalde ha?
Bu hala vahşi, bizi hiç sevmiyor. Gel gel, tam buraya gel gel.
Ama geliyor, bırakmamış burayı.
Yemek yiyor, yatıyor, gidiyor.
Yaş mı onu koyuyorsun üstüne?
Yaş mama. Bekliyor bile, biliyor musun kapıda? Çok kilo aldı, çok tatlı oldu ya.
Ya yüzü falan çok güzelleşmiş. Çok kendine gelmiş resmen.
Seveyim mi? <laughs>
Yok sevdim ya. Maşallah çok güzel olmuş ya. Ama hala ürkek.
Tabii ki. Geliyor kulübede yatıyor. Burada.
Bu kulübede mi yatıyor?
Yatıyor, sabahları geri gidiyor.
Ama yemeğin burada olduğunu da biliyor. Buraya geliyor yine.
Biliyor biliyor, bilmez mi? Çok uyanık. Bizim Çakır'da da kuyruk yok ya. <laughs> Bazen ikisi aynı anda yemek yemeye geliyor buraya.
Karıştırırsınız.
<laughs> Çok mükemmel bir görüntü.
Afiyet olsun.
Gel buraya gel. Yaramaz. Hareketlere bak, hareketlere. Sen var ya sen, sen çok fena bir şeysin sen. Evet, senden bahsediyorum. Ne haber, nasılsın? Atlamazsın değil mi oradan? Ha? Korkuyor mu yüksekten? Var mı o bilinci? Cesaretli mi? Ben tutayım da onu, <laughs> ne olur ne olmaz. Ne haber, nasılsın? Özledin mi beni? Özledin. Ben de seni özledim. <laughs> Geçen seferki iğneden sonra aramıza bir mesafe girer diye düşünmüştüm ama bayağı iyi duruyor aramıza. Hiç hiç tepki geliştirmemiş. Ha, unuttun mu ki iğne yaptığımı? <laughs> Hareketlere bak. Unutmadın mı? Ha, Allah'ım yiyeceğim seni. Öpücük. Öpücük ha. Öpücük. Bol bol öpücük. Sen kaç kilo oldun acaba? Kilo aldın mı? Ha? on gram daha falan almış olabilir misin? <laughs> Çok güzel değil mi? Şuna baksanıza. Yiyeceğim. Yiyeceğim, ısıracağım. Yiyeceğim, ısıracağım. Hadi gel tartılalım bakalım. Kaçtı geçen sefer? Bir kiloydu. Tamam. Bakalım şimdi. Oo, büyümüşsün sen. Dur bakalım. <laughs> Bir kilo on gram olmuş. Pardon, bir kilo yüz gram olmuş, affedersiniz. Ee, yani yüz gram da almışız. Harika. Güzel, büyüyorsun. Tebrik ediyorum seni. Şu kulaklarına bakalım mı? Dur, kulağını kokluyorum sadece. Sonra öpersin. Bir dakika dur.
Koca kulaklım benim. Öpeceğim. Tamam tamam. Bugün bugün aşın var yine. Ha, aşı yapacağız sana, olur mu? Damlan da var ama önce bir muayene edelim seni. Evet, gel bakalım. Evet, bu bebişin de videosu varmış, ünlü olmuş ya. O kadar güzel ki olursun tabii. Tabii ki. Seni izlemeden duramaz ki insanlar. Evet, şimdi o daha çok bebek tabii. Bu süreçte çit içerisinde yaşaması gerekiyor ki tuvalet eğitimi tam olarak oturabilsin diye. Bir anda evin içine tamamen salındıkları zaman evin her yerine tuvalet yapıyorlar ve o eğitimi alamıyorlar. O yüzden ilk bebekleri büyütürken bu kuraldır, bir alan kısıtlaması yapılmak zorunda. Bu alan kısıtlamasıyla beraber de biz buna çit eğitimi diyoruz. Pede tuvalet yapmaya alıştırıyoruz aslında bu çocukları. Mesela bizim Malibu için de aynı şey geçerli. O da sürekli pede yapar ve bunun için öncelikle bir çit eğitimimiz oldu belli bir süre. Onun için de öyle ilerliyor. Tabii bir tane video atmışlar. O da çit içerisinde ailesini karşılıyor, sizleri karşılıyor aslında. Çok mutlu oluyor ama baktım yorumlara da çok güzel şeyler yazmamışlar. Ama aslında olması gerekeni yapıyorlar tabii ki de. Bu süreçte çit içinde yaşaması gerekiyor kesinlikle. Evet. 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 Mutlu musun? Mutlu musun? Bir önce öğren, tamam mı tuvalet eğitimini? Öğrenmeye başladık mı? Nasıl gidiyor süreç? Çit içerisindeyken pet dışına yapıyor mu hiç? Tamam, harika. İyi, yakında biter o zaman eğitim ha. <laughs> Bekle. Hiç öpmeden duramıyorsun ki. Bekle. Sıra bende. Oh, tut bakalım amcası. yüz gram daha almış.
İyi, bu hareket eğitim olmuyor.
Kocaman olmuş. Kocaman olmuş vallahi. Yemek yemesi arttı mı bu süreçte? Normal. Tamam, harika.
Hı.
Şimdi sana damla da yapacağız. Bugün dış paraziti de var. Evet, gel bakalım. Şimdi sen niye bu kadar ısırıyorsun bakayım? Ha? Bu kadar ısırmalı oyun niye oynuyorsun? Dişlerin mi kaşınıyor? Bakayım bir dişlerine. Çıkmışlar mı? Ne kadarlık olduk biz şimdi aylık olarak?
Üç, üç ayı geçtik.
Üç aylık. O, geçtik maşallah. Dur ağzına bakacağım. Uslu dur. Çok isyankarsın ha. Vallahi çok isyankarsın. Ağlıyor musun oturtuyorum diye? Ağlama yavrum. Niye ağlıyorsun?
Bakayım şu dişlere. Oo, ne kadar güzel dişlerin var, şu arkadan tutun. <laughs> Durmuyor asla. Hiperaktif misin sen? Ay çok güzel dişlerimiz var. Evet, bu zamanda çok kaşıntısı olur, normaldir. Olabildiğince oyuncaklara yönlendirmeye çalışalım. Şimdi şu göbüşe de bakalım. Hmm, ne oldu? Yerde kalsın ayağı. Heh. Böyle kal, tamam mı? Seviyorsun böyle durmayı zaten sen. Bitti bu kadar işte. Muzur seni. Muzur seni. Şimdi evet, bir bronşin aşısı yapacağız ona. Yaş mama ikram edebilir miyim size? Buyurun efendim.
Kamerayı yiyecek.
Buyurun efendim. Geri, geri çeksene azıcık. <laughs> Yiyeceğim mi? Ye bakayım bir göreyim nasıl yiyorsun. Oy afiyet olsun ya. Çok güzel yiyorsun ha. Bak yemek yerken neredeyse arka ayakları kaldıracak tamamen. O kadar şevkli yiyor. Ha, aferin sana. Tüylerimiz de çok güzel çıkmış bu arada orada iyice. Kepeklenme falan oluyor mu şu aşamada? Tamam, harika. Evet, gel bakalım şu aşımızı olalım. Bekle. Bekle, bu burundan bir aşı. Herhangi bir iğne yapmayacağız. Damla şeklinde olacak. Tamam, çok sıkıldın. Evet, bu kadar işte. Bitti bu kadar. Bir de damlan var. Sonra gideceksin ama önce tırnaklarına bakalım. Biraz hapşırabilir bugün. O kadar. Başka bir yan etkisi de yok. Rahat geçecektir. Bakalım o koca tırnaklara. Dur bakalım.
Evde ısırıyormuş kesinlikle.
Isırıyor mu? Aa, beni sakın ısırma, tamam mı?
Makası alıyor kamera.
Eğer beni ısırırsan ben de seni ısırırım, söyleyeyim şimdiden. Isırmaya yer arıyorum zaten seni. Haberin olsun. Tırnağını bulamadım ha. Şu kafayı tutsana. Şunu kaybetmeden. Tüylerden zor ulaştım valla. Aferin sana. Şimdi buna bakalım. Bekle. Bırakabilirsin. O Doğan amca çok güzel kesmiş ya tırnaklarını. Şu kenardakine de bakalım mı? Evet, şunu azıcık kesmemiz lazım sadece. Evet, bravo sana. Arkalara da bakalım şimdi.
Kara kara bir de ya. Gözükmüyor da tırnaklar.
Çok uslanmış şu an. Beni şaşırtıyor. Evet, son. Buraya da bakalım.
Aferin sana ya. Çabuk gel öpüşelim çabuk. Gel öpüşelim çabuk gel. Gel gel, nereye kaçıyorsun? <laughs> Kızdın mı bana? <laughs> Nereye gidiyorsun? <laughs> Öpüşelim ya biraz, öpüşelim ya biraz. Evet evet evet. Şimdi ensesine bir damla damlatacağım. Ensesine dokunmamamız gerekiyor. O süreçte... İyi misin? Hapşırdın mı? İyi. Bu son hapşırıktır inşallah. Genzine mi kaçtı? Bugün böyle birkaç kere daha hapşırabilir. Yani endişelenmeyin, hiçbir şekilde korkmayın. Yani bir ay boyunca koruyacak onu pirelere karşı bu yapacağım damla. Ama kenelere karşı koruyuculuğu yok. Kene de zaten kolay kolay ev ortamına gelemez. Yani daha çok orman arasında olur. Yaşı büyüdüğünde birazcık da bunun tablet versiyonları var, onlara geçeceğiz. Tabletler hem kenelere hem pirelere karşı koruyacak. Şimdilik kenelere açık olacağız sadece ama pirelere karşı korumamız olacak. Evet, hazırlayalım. Tut bakalım Doğancığım. Damlan da geliyor. Hadi ya bakalım. Bekle.
Sabit duramıyor ki.
Sen çok fena bir şeysin sen. Sen çok fena bir şeysin. Evet, bekliyorsun. Ne oldu be? Abartma, alt tarafı ıslandın yani. İğne falan değil bu. Abartıyorsun sanki biraz. Teşekkür ederim her şey için. Evet. Söylesene, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın de. Şurada kamera, şurada yanlış yere bakıyorsun. Bak burada kamera. Gördün mü? Baktın mı? Kaçacak yer arıyor şu an. Gideyim diye bakıyor değil mi? Hadi yürü bakalım o zaman. Ha. Yavaş. <laughs> Ha, kendin söyleyeceksin. Tamam. Aferin, iyi yaptın. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim koca yanak. Hadi bakalım.